Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünlerde gelen giden çok oldu, çok güzel şeyler de hazırladım. İkramlık ve kilo aldım ve hemen dikkat etmeye başladım. Sizlerle neler yediğimi paylaşmak istiyorum. İki günlük bir detoks oluyor bu. Bir tabak dolusu yeşillik kullandım. Marul kullanabilirsiniz, maydanoz kullanabilirsiniz, farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Benim evimde marul vardı, marul doğradım. İki tane kuru kayısı ekleyelim. İki tane de haşlanmış yumurta. İki gün boyunca tuz kullanmayacağım, baharat da kullanmayacağım. otuz dakika gün içerisinde mutlaka yürüyüş yapın ve gün içerisinde iki litre de su içelim. Yemekten otuz dakika önce, yemekten otuz dakika sonra olarak da sıvı alımına dikkat edelim. Gün içerisinde istediğiniz kadar çay kahve içebilirsiniz ama şekersiz olsun. Yeşillik doğradım. iki tane kuru kayısı ekledim. iki tane de haşlanmış yumurta kullandım. Bu benim kahvaltı tabağım. Kahvaltıdan dört saat beş saat sonra isteğe bağlı ara öğün yapabilirsiniz. Ben bir kaseme üç yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Ara öğün bayağı bir böyle fazla oluyor. Hatta bunu öğün olarak da düşünebilirsiniz. Gerçekten oldukça doyurucu oluyor. üç yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. üç tane ceviz koyuyorum. Bir tane de yeşil elma doğrayacağım. İsterseniz yeşil elmanız yoksa iki tane mandalina da tüketebilirsiniz. İster elmayı ısırarak yiyin, isterseniz benim gibi de dilim haline getirin. İsteğe bağlı elmamızı dilimledikten sonra üzerine tarçın gezdirebilirsiniz. Eğer çok fazla tatlı isteğiniz varsa biraz bastıracaktır. Ben gerek duymadım ama sizler tarçın ilavesi yapabilirsiniz. Akşam yemeği için de kabak sote yapıyorum. Öncelikle yarım soğanı doğradım. Biraz da kapya biber doğradım. iki tane de kabak kullanıyorum. Sotelerken yağ kullanmayacağım, tuz eklemeyeceğim, baharat da kullanmıyorum. Öncelikle karıştırdım. Sonrasında da kendi suyunu bırakıp çekene kadar da arada sırada da karıştırarak yumuşayana kadar da kavurdum. İsteğe bağlı tavada kavurmak yerine fırına da sürebilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Ocağımı kıstım. Arada sırada da karıştırdım. Yaklaşık on dakika kadar kavurdum diyebilirim. Bu iki günlük bir detoks oluyor. Tuz kullanmıyorum, yağ kullanmıyorum. Sizlerle ilk günü paylaşıyorum. İkinci günü tekrardan çekmedim. İkinci günü de aynı şekilde besleniyorum. Yani bugünü tekrarlayın. Ben iki gün boyunca yaptım ve iki kilo gitti. Bunu da söylemek istiyorum ama bazen üç kilo gittiği de oluyor. Bu detoks isteğe bağlı hızlı bir şekilde kilo vermek için iki gün boyunca yapabilirsiniz. Ya da böyle direnç kilolarınızı kırmak için de yapabilirsiniz. iki günü geçmesin. Sonrasında normal diyetinizi uygularsınız.
Kısık ateşte arada sırada karıştırdım. Kabaklar yumuşayana kadar da kavurdum. Burada kontrolünü yapıyorum. Yumuşayıp yumuşamadığına bakıyorum. Sizler de bu şekilde yaparsınız. Akşam yemeğimin tabağını da hemen göstereyim. Yine bir tabak dolusu yeşillik doğradım. Marul doğradım. Turp doğradım. Evinizde hangi yeşillik varsa onu kullanabilirsiniz. Salata olarak düşünün. iki tane ceviz ekliyorum. Kavurmuş olduğumuz iki tane kabağın tamamını yiyebilirsiniz. Tabağıma ekliyorum. Bir bardak da ayran yapın. Gördüğünüz gibi tabaklarımız dolu dolu. Bununla doymamak mümkün değil. Bir de bunun üzerine kilo veriyorsunuz. Daha ne isteyebilirim? Akşam yemeğinde salatanın üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim ama çok şart değil, isteğe bağlı eklemeyebilirsiniz. Bir bardak da ayran yaptım. Ayranı sade bir şekilde yaptım. Tuz eklemedim. Akşam yemeğimde bu şekilde gördüğünüz gibi ekmek tüketmiyorum. Tuz kullanmıyorum. Bunu iki gün boyunca tekrarlıyorum. Denedikten sonra sizlerden ne kadar kilo gitti merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.